Çok güzel yani. Evet. Ee, kadın dayanışması ve birlikte olma adına sporla birleşince burada olmalıyım dedim. Benim için harika bir ortam. Çünkü kadın dayanışmasının yaşandığı harika bir yer burası bizim için. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Emek var, şey var, heyecan var. Baktım çok güzel bir birlik ve beraberlik var. Yaptıkları şeyler de çok hoşuma gitti. O yüzden e, ben de katıldım aralarına. Çok mutluyum. Biliyorsunuz hani e, Dragon Bot'ta da e, gerek diğer spor aktivitelerinde de erkek gücü çok etkin olarak kullanılıyor. Ve e, biz kadınlar da e, biz de buradayız. Hayatın her, her alanında biz de varız. E, kadınız ayrımsız buradayız sloganıyla e, bu takımı kurmaya karar verdik. İşte ekibimizde ev Hanım'ı var, dişçi var, işte sanat yönetmeni, akademisyenler var. Amazonlar e, bizim e, miti çok etkiledi. Çünkü onlar da savaşçı kadınlardı. Ve bizler de işte toplumdaki böyle cinsiyet eşitsizliğine karşı zihinlerdeki bize biçilen rollere karşı bir mücadele etmemiz gerektiğini fark ettik. İşte taçlar yaptık. Hepimiz bunu tabii bir araya gelerek ürettik. Bu da işin en güzel kısmıydı. Ortak bir amaç için, bir hayal için bir arada olma kısmını da gerçekleştirmiş olduk. Ondan sonra kostümlerimizi diktik hepimiz el birliğiyle. Çok güzel bir kadın dayanışmasını yaşatmaya önem gösterdik. Sadece Eskişehir'de değil, şehir dışındaki yarışlarda da ismimizi, sesimizi duyurmak istiyoruz. Ve oralardaki yarışlarda da kadınız ayrımsız buradayız demek istiyoruz. Kadın dayanışması yaşatır demek istiyoruz. Kadınlar hayatın her alanında var olur demek istiyoruz. İlk kez Dalyan kanalına Dragon botumuzla gittik ve kürek çektik. Bu çok önemli çünkü Eskişehir'deki Bozkır bir yerdeyiz. Denizimiz yok ama o kanala ilk kez Dragon DragonBot kürek çeken Eskişehir'den kadınlar oldu. Bu çok gurur vericiydi.